Merhaba, bugün Defya ailesinin mutfağında havalar ısınırken buz gibi çaylı limonata yapacağız. Bunun için dondurduğumuz limonlarımızı çayla birlikte öğüterek bir limonata elde edeceğiz. Donmuş limonları herhalde bütün olarak parçalayabilecek tek alet de Blendtec olduğu için ondan faydalanıyor olacağız. O zaman şimdi malzemelerimizi görelim. Evet, öncelikle limonlarım buzluktaydı zaten. Ben güzel limon bulduğumda bolca alırım ve buzluğumda muhakkak bolca donmuş limon bulundururum. Kabuğunu kendisini birçok tarifimde kullanırım. Bir tanesi de bu limonata tarifi. Bunları hiç uğraşmadan bütün haliyle atıyorum. Üzerine demlemiş olduğum siyah çayımı döküyorum. Bu hem ferahlatıcı hem de çay olduğu için uyandırıcı bir tarif. Dolayısıyla benim sabahları özellikle çok tercih ettiğim bir içecek. İçerisine biraz daha ferahlık katması için nane yapraklarımı ve biraz tatlılık olmadan limonata olmaz. Hem de limon kabuklarının biraz acısını da hafifletsin diye meyveden şekerimi veya herhangi bir sıvı tatlandırıcımı, eğer tercih ediyorsanız normal şeker de kullanabilirsiniz. Bir tatlandırıcı koymanızı öneririm. Koyuyorum ve korkusuz bir şekilde blenderımı çalıştırıyorum. Evet, şimdi limon kabuklarım acılığını salmadan hemen bunu süzme işlemine geçeceğim. Bunun için bir süzme çantası veya bir tülbent kullanırsanız hiçbir e, nane veya limon parçası geçmeden çok pürüzsüz bir şekilde sadece sıvı kısmı kalacaktır. Süzme çantama döküyorum ve bütün sıvısını çıkarana kadar sıkıyorum. Evet, şimdi limonatamı şişeleyeceğim ve soğumak üzere birkaç saat buzdolabına at- atacağım. Limonatam soğudu. Şu an servis kısmına geçtim.
Bolca buz doldurduğum bardağıma. Göreceksiniz ki bu yoğun kıvamlı bir limonata. Dolayısıyla bol buzla servis etmenizi öneririm. Üzerini de minik nane yapraklarıyla süsleyebilirsiniz. Evet. Evet, siyah çayla limonatam hazır. Bu ve buna benzer tarifleri takip etmek için Defya Ailesi'nin YouTube kanalına muhakkak üye olmanızı ve denediğiniz tariflerin altına yorum yapmanızı öneririm. Görüşürüz.